Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzel bir fal açılımı yapmak istiyorum. Özellikle e, bugün burçları ele almak istiyorum. Önümüzdeki aylarda bizi ne bekliyor? E, aşk hayatımız, iş hayatımız, yakın dönemdeki durumlarımızı sizlere söylemek istiyorum. Şöyle bir destem var elimde. Şimdi buna bir niyetleneceğiz, böyle bir enerjimiz geçsin diye. Ve aşk kartlarım da var. Onlardan da e, siz burç e, hangi burca sahipseniz kendinize odaklayın. Ben toprak, su, ateş e, ve hava gruplarına özellikle hitaben söyleyeceğim. Şimdi destemi e, sol elimle üç parçaya bölmek istiyorum. Şu an içinde bulunduğumuz durumu veriyor. Biraz karmaşa. Özellikle e, çıkan su grubu çıktı ön planda. Yengeç, akrep ve e, balık burçları. Dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Biraz kendimizi sıkılmış, bunalmış, böyle e, sanki artık e, hareket etmek istediğimizi görüyorum. Bir şeylerde böyle yenilenme arzusu var. Ama bunun için bir üç aylık bir döneme ihtiyacımız var. E, Haziran, Temmuz gibi bizim daha böyle farklı bir sürece gireceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Hava gruplarının mali para anlamında biraz daha böyle rahatlama sürecini görüyorum. Kaygılarından kurtulacak, yani ikizler, kova ve teraziler e, sakinliğinden çıkacak. Biraz da böyle toprak elementini verdi ama boğa, başak ve oğlakların geçmişinde yaşama, sanki böyle bir yüzleşme ya da böyle içindekileri biraz daha böyle dışarı çıkarma, kaygı ve şüphenin içinde olduğunu görüyorum. Şimdi her burç için bir beş kart seçeceğim. Ve sonunda da aşk kartı ekleyeceğim üstüne. Kartlarımı şu şekilde açtım arkadaşlar. Şimdi toprak grubundan başlamak istiyorum. Oğlak, boğa ve başakları ne bekliyor? Özellikle bu iki ay içerisinde. Şöyle bir açılım çıkıyor. Özellikle ilişkiler alanında biraz daha böyle şöyle çevirelim hatta. Biraz daha böyle sabit fikirliliğimiz, aşk hayatında alacağımız radikal kararlar, e, Nisan, Mayıs ve Haziran sürecini verdi. Hukuki konularımız varsa e, mahkeme, beklediğimiz haberlerin geleceğini ya da evlilikle alakalı e, kafamızda soru işaretleri varsa gözden geçireceğimiz ya da boşanma kararı alabiliriz. Biraz daha yavaş hareket edelim derim. Küçük tartışmalar görünüyor ev içerisinde.
Ya da yakın arkadaşlarımızla alakalı olabilir. Özellikle E'li, D harfleri, e, M harfleri ön planda çıkmış. Merve olur, Deniz olur, Özlem olur. Özellikle lütfen arkadaşlar dikkat edelim. Erkeklerde de Ömer olabilir e, isim olarak. E, şimdi böyle bir kafamızda soru işareti görüyorum ama e, teklif alabiliriz. Netleşebiliriz. Evlilik kapılarımız açık çıkmış. Bu yılın bize Haziran'dan sonra çok yarayacağını, hem maddi hem aşk hayatında huzuru bulacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Üzerine bir aşk kartı istiyorum. Özellikle eklemek istiyorum. Şöyle aşk kartlarım var. İçimizden bir şey dileyelim. Beklediğimiz şeyle alakalı şöyle. Kırmızı renk istiyorum. Hem tarota uygun olur hem aşka. Oğlak, boğa ve başaklar için gelsin. Aşk, aşktır. Tek gerçek varlığımız, zenginliğimiz aşk diyor. Ee, şöyle borç ödenmeden hesap kapanmaz. Aşk tüm borçları öder. Hesap kitabı unutmaktır. Coşmak, çağlamaktır aşk diyor. Yani dolu dolu yaşayalım diyor işin açığı oğlaklar için. Aşk hayatıyla alakalı şöyle gösteriyorum. Boğalar ve başaklar için de tekrar yan tarafımı alayım. Şimdi su grupları için açılımım var. Ee, yengeç, akrep ve balıklar için beş tane yakın gelecek, aşk hayatı, sağlık, parasal durum, neler bekliyor akrepleri, balıkları, yengeçleri? Şöyle var. Of, çok yorulmuşsunuz. Kendinizi ifade edemiyorsunuz artık. Sanki böyle bir şeyler bitsin, e, yeni bir dönem başlasın gibisinden. Biraz geçmişteyiz. Anılarımız var. Geçmişimizde akrepler özellikle. Kendilerini sanki böyle kabuğundan çıkartıp yeni bir oluşum. Yani yeni bir düzene ihtiyaçları var. Şu anki yorgunluklarını görebiliyorum. Artık acı çekmek istemiyorlar e, hayatlarıyla alakalı. Biraz daha böyle aile, anne olmayı düşünen ya da hani bebek bekleyen birileri varsa çift çocuk olabilir, ikiz olabilir ya da ikinci bir çocukla ilgili de sevinç yaşayabilirsiniz. E, şimdi biraz baş ağrılarımız gözüküyor. Kendimizi böyle yorgun, özellikle hani e, stresli hissedebiliriz. Uykularımız düzensiz gözüküyor ama bu bizi yoran birinin olduğunu, özellikle ateş çıkıyor koç, e, aslan olabilir, yay olabilir ilişkilerimizde lütfen dikkat edelim. Zıt burçlarız ama hani uyumumuz da var. Balık ve yengeçlerle aşk hayatı da e, renklenebilir. Özellikle e, su burcundan balık, ikizler ve yengeçle uyumlu görüyorum. Biraz daha böyle yeni başlangıçlar da gözüküyor. Teklif alabiliriz. Geçmişimizden birinden haber ve dönüşüm bizi şaşırtacak bir olay da söz konusu olacak. Şimdi onlara da aşk kartım var. Tekrar.
Şöyle önümde zaten. Ben yeşil diledim ama çekiyorum onlar için yeşil renk. İki kişilik aşk, tek kişilik sevgi olmaz diyor kart. Aşk kendi kendini olmamaktır. O yüzden bir ilişki değildir. Bir ol, bir oluştur. Aşk. Yani tek başımıza karar veremeyiz diyor. İki kişiliktir ama iki yürek bir olacak. Aşktan yana birleşmedir diyor arkadaşlar. Yani yine romantik ve duygusalsınız. Su grupları şaşırtıyorsunuz inanın. Şöyle yeniden yanıma koyuyorum. Ee, şimdi hava grubu için çekelim. İkizler, terazi ve kovalar için gelsin kartlarım. Ne bekliyor ikizleri, kovaları, terazileri, aşk, evlilik, ihanete uğradım mı, aldatıldım mı? Biraz kararsız yapıları var. Gelecekte neler olacak? Evet, yine çıktı zaten, aşk insanısınız. Sevdim mi çok seven, bağlanan, sahip çıkan, aslında zor karakterler hava grupları. Yalnız cazibemiz yüksek, nikah adımları veriyor. Nikahla ilgili alınacak kararlar diyor. Şu an tamamen duygusallık çıktı. Yani ben önüme bakarım diyor. Silersem siler ya da devam edersem başka kimseye gözüm görmez. Yürekli insanlarsınız. Evet, ikizler boğa olabilir aşkta. Karmaşadır, biraz zıtlıklar, zorlanmalar verir. Evlilik varsa sıkıntıya düşecek arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen. Deniz aşırı, sanki böyle bir seyahat İstanbul olur, İzmir olur, Antalya olabilir. E, işle ilgili de adımlarımız söz konusu olacak ama başarıyı göreceğiz. üç ay sonrasında olduğumuz durumun daha farklısı, daha ilerisi ve bizim için hayırlısı olacak diyeyim. Nazarı çok çekiyoruz. İnanılmaz nazar var. Anlattığımız zaman bazı şeylerimiz olmuyor. Lütfen teraziler, ikizler, kovalar dikkat edelim. Ee, onun dışında rutin ilişkimiz varsa devam. Yalnız geçmişten bir beklenti içerisindeysek eğer bizi şaşırtacak haberler gözüküyor. Böyle başak olabilir, oğlak olabilir, boğa olabilir. Yani bu hava burçların içerisinde ilişkileri adına söylüyorum. Biraz daha böyle dengeli davranabiliriz. Özellikle eklem yerlerimize, belimiz, bacağımız, ayak bölgemize dikkat edelim diyorum. Şimdi sizler için de aşk kartı çekeceğim. Arkadaşlar, size sarıyı seçmek istiyorum. Evet, şimdi diyor ki kendini sıfırlayarak ikiyi bir kılmaktır aşk. Anlatabilen aşk yoktur. Bu yüzden kim kime neyi anlatacak ki diyor. Yani anlaşılmıyor sanki biraz. E, zorsunuz işte. Aşkı ben dahil hiç kimse anlatamaz. Ama aşk her dilde kendini dilediğince anlatır. Yani diyor ki yani ben aşkın ta kendisiyim gibi sanki kendiliğinden var olacak, kendini anlatacak diyor. Evet ikizler, kova ve teraziler, siz zor insanlarsınız ama özelsiniz.
Şöyle kenara koydum. Evet. Ateş burçlarına gelelim şimdi. Aslan, Koç, Yay, hırslı lider burçlardır genelde. Emir almayı hiç sevmezler. Genelde otorite sahipleri, yöneticiler, siyasetçiler çıkar kendilerinden. Bizi ne bekliyor diyelim. Yaylar, koçlar, aslanlar için söylüyorum. Geleceklerinde ne var? Sürprizlere açığız, yurt dışı bağlantılar olabilir, yükselme. Dibi de gördük diyoruz aslında. Bazen çok şüpheciyiz, güvensizlikler, güvensizliklerimiz var, aşka dair diyor. Yalanı yakalama özelliği, yani böyle çevremizden bir şey duyabiliriz. Özellikle yalan konusunda R'li, E'li harfler dikkat etsinler. I ve İ harfleri, U ve A harfleri isimlerinde özellikle şüpheye düşebilirler ya da bir yalanın açığa çıkması söz konusu olabilir. Yalnız böyle bir anda parlayıp bir anda sönen bir yapımız gözüküyor. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Kaldığımız noktadan devam diyor. Geçmişimizden birisinin bizi düşündüğü, acı çektiği, yara aldığı söz konusu. Bizim de o kişiye karşı zaafımızın olduğunu söylüyor. Şimdi böyle bir dönemden geçerken e, yeni fırsatlar da çıkacak. Biraz bocalama içerisine düşebiliriz diyor kaygı. Ama hissiyatımız kuvvetli, bizi yönlendirecek. E, sınavdır, makaledir, e, işle alakalı hukuki mevzulardır. Bu bizi aydınlatacak. Biraz daha böyle kendi kabuğumuzdan sıyrılacağız. Sağlam temellere adımlar atacağız. Ne zaman? Temmuz ayı diyor. yedinci ay fırsatlarla gelecek. Ekim'de tamamlanma. Özellikle şimdi aşktan yana ne bekliyor? Yine böyle bir beyaz kırmızı dikkatimi çekti. Şöyle çekeyim. Güzellik sevenden taşar, sevilene akar. Hamurunda aşk olanın ekmeği de sevgi kokar diyor. En çok sevdiğine aittir insan. Öyleyse çok sev ki ait olasın. Yani çok sevilmek, yine değer görmek, tek insan olmak istiyor Koç, Aslan ve Yay burçları. Genel olarak şöyle yorum yapabilirim. Gelecekte ya da aklımdan geçen kişi. Bu da sizlere özel gelsin. Ben bu kişiyi düşünüyorum ama beni aramadı. Ne zaman arayacak? Ya da beni seviyor mu? Düşüncelerine bir bakalım. Neler bekliyor? Bu hepimize gelsin. Arayacak mı? Düşünüyor mu? Tekrar bir şans var mı? Bir beş tane alalım. Şöyle. Evet, biraz gönderme yapıyoruz sanki. Biraz göndermelerimiz var arkadaşlar. Ee, hüzünlü diyor. Aslında ortak bir çevreden haber aldığı. Yakın çevremizden diyor. Biraz ailevi sıkıntılar, maddi konularda yorulmuş.
Çabalıyor ama yapamıyor diyor. Emek veriyor, olmuyor bir şeyler. Bu kişiden bize iki hafta içerisinde bir haber gözüküyor. Beşli tarihlere, özellikle sekizli tarihlere dikkat edelim. on sekizi, on beşi, yirmi sekizi, yirmi beşi diyebilirim. Ee, bu tarihler içerisinde dolaylı yoldan sosyal medya olabilir ya da çevremizle alakalı bize duyurulacak, gelecek bir haber var. Bu kişi bizi düşünüyor, bence pişman. Ama gururlu da bir adam. Biraz böyle çevresinde saygın, ağzı laf yapan, arkadaş ortamında eğlenmeyi, gezmeyi bilen bir yapısı var. Para gözünde yok. Bugün cebindeyse harcar. Yoksa da ortak bir paylaşımdır. Destek verir. Her türlü desteğinizi de alır. Ama yapmacık ya da yani böyle e, sinsi bir karakter değil. Bizi gerçekten sevmiş, güzel şeyler yaşamışız. Bence gelecek. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yeni yorumlarla karşınızda olmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Hoşça kalın.